14 Ocak 2025 Kadıköy Salı Pazarı'ndayım. Böyle çorapçı buldum size. Birisi çorapları çeker misin demişti. Çorap çekiyorum o yüzden size. Bu güzelmiş. Ben çorap alacaktım ya. Kafa gitti benim. Yine başka şeyler aldım. Çanta aldım hiç aklımda yokken. Ben hep başka bir şey almaya geliyorum. Her seferinde alakası bir şey alıp çıkıyorum pazara. O yüzden para çekmeden geliyorum özellikle ki saçma sapan bir şeyler alıp çıkmayayım diye. Çorap alacaktım. Bak nerelere geldik. Şundan çorap bakalım birazcık. 3 tanesi 100 TL'ymiş. Şu benim beğendiklerim 3 tanesi 100 TL diyor. Bunlar güzel bence. Yumuşacık bir de. Şunlar güzel. Kirazlı mirazlı. Erkek için de güzel bence. Şu hello yazanlar güzel. Şu Le Benjamin diye okunması gerekiyor bunu Fransızca gibi yazdıkları için. O da güzel. Ayıcıklı mayıcıklı var. 7 7 7. Blokajları açmak için kullanıyoruz. <laughs> Numeroloji. Bakın burada giydirilmiş versiyonları var arkada. Bu tarafı da 4 tane yazıyor şunlara. Bu taraftakiler de anne çorabı gibi daha çok. Leoparlı meoparlı, çiçekli böcekli. Tam bir anne çorabı bakın. Şöyle geyikli var. Ne diyor? Topuk burun takviyeli, burun dikişsizdir diyor. Kalpli malpli şeyler, çiçekli böcekli. Böyle bir tezgah. 3 tane 100 TL bunlar. Şu çok güzel ya. Bilimle ya da burçlarla, astrolojiyle ilgilenenler için Merkür var, Venüs var, Dünya var, Mars var. Her şey var. Snoopy sevenler için Snoopy'li. 3 tanesi 100'dü bunların. 4 tanesi 100 olanları da çekeyim size. 4 tane 100 burası. USA yazılı var. Bakın şu ayıcıklı olan tatlıymış, adını bilmiyorum. Kuru kafalı güzel. Şu ikisini beğendim. Ondan sonra alevli malevli var şurada. Karımda karım yazan var. E harfli var. Şov yapma diyor. Şov yapma, şov yapma. Öyle bir şarkı vardı eskiden. Şu Hello Kitty'li güzelmiş bakın şuradaki. Değişik o. 4 tanesi 100'dü bunların. Yukarıdan da gösteriyorum modelleri. 4 tane 100. Bu rengi de varmış ona bakın. Şu iki renk güzelmiş. Pembe panterli de var. Ayıcıklı var. Bunda da fendi yerine efendi gibi bir şey yazmışlar. Çok komik duruyor. Şu ayıcıklı var. Bunlar da güzel. Moru da varmış. Burada aglar var. Fiyat yazıyor mu bakayım? Yazıyormuş. 500 TL'ymiş. Agbot soranlar varsa 500 TL. Tangur tangur bir şey alıyor. Pazarın içine araba girdi şurada şu anda arkadaşlar. Yine de çekiyorum size. 500 TL akbotlar. 40 numarası varmış bakın. 40 olan ayağı varsa benim gibi. 40-41 falan. Bu da 40. Sanırım bunlarda en büyük 41 gördüm bugüne kadar. Onu da Çilek Sokak'ta görmüştüm. Burada var mı bilmiyorum 40. Genelde baktıklarım. 500 TL akbotlar.
Bakın böyle bağcıklısı da var. Buraya da 500 diyor. Fiyat söylemedim olmasın, bakın 500 TL. Bunda mesela 39 diyor. Topluyorlar artık buraya. Spor ayakkabı çeker misin diyen biri olmuş. Şunlar. Bu Nike'lar ne kadar acaba? 500 TL'ymiş bunlar da. Spor ayakkabı soranlara duyurulur. Adidas'lar var, Nike'lar var bakın. Düz beyaz seviyorsanız, siyah beyaz seviyorsanız, siyah beyaz kırmızı. Şöyle koşu ayakkabısı gibi New Balance olanlardan var. Koşu yürüyüş. Spor ayakkabı çeker misin diyenlere çekiyorum arkadaşlar. Nike modelleri falan filan var. Şöyle bordo bakın. Kalpli yapmışlar. Şurası değişikmiş. Şurada da kalpler var yine. Bu güzelmiş. Benlik rengini beğendim. Erkekler için bakın böyle spor ayakkabılar var. Erkek spor ayakkabıları. Erkek için kıyafet var mı? Erkek için ayakkabı var mı? Erkek için don var mı diye soranlar. <laughs> Çeşit çeşit boxer, ayakkabı görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Çeşit çeşit var arkadaşlar. Erkek için de bu kaç numaraymış? İçinde yazıyor herhalde, göremedim. Ama erkek için yani bayağı büyük. Herhalde bir 43-44'ü vardır. Evet, modelleri gösteriyorum. Erkek için spor ayakkabı Samoa mesela güzelmiş rengi, haki yeşil. Alexander McQueen var. Bakın yazıyor içinde Alexander McQueen. Altı böyle parlakmış, değişik model. Şöyle bir model var. Yine bu Alexander McQueen'in beyazı var. Şu güzelmiş bakın Nike. Beğendim bunu. Buna şöyle yapıyorum. Yapamadım. Şu. <laughs> Beğenin, like atın, abone olun diye. Abone olun arkadaşlar. Artık 3000 abone olayım, sonra 5000, oradan 10.000. Biraz da ben para kazanayım. Hep aynı kişilere para kazandırmayayım diye. <laughs> 850 TL'ymiş bu leoparlı olanlar. 800 TL diyor. Aynı güzel üzerine fiyat yazmışlar. Tek tek sormak gerekmiyor. Bunda yazmıyor. Derken aşırı güzelmiş. Değişik bir şey yalnız. Bunlar broş şeklinde mi? Bu ne kadar? Ha? Bu ne kadar? 1000 TL'ymiş. Çok güzel ama ya. Bayıldım. Joy and Joy gibi diyor. Çok beğendim. Aa, şurada mavisi falan da varmış ama bu çok güzel. Aa, bu iki taneymiş. Çok şık ya, bayıldım. 1000 TL'ymiş. Şu modeller de bayağı moda oldu. Bu üstü tül böyle, altı triko gibi değişik bir model. Bunun mavilileri falan da var. Bakın şurada mavisi var, bordolusu var. Bunlar ne kadardı? Bunlar da 1000 TL'ymiş. Bir de şöyle çiçekler moda oldu. Ha tamam, çiçek yapmayın dedim. <laughs> Çiçek yapmayın mı dedim. Çekim yapmayın dedi. Neyse, geçtik oraya. Böyle bileklikler var erkek için falan olabilecek. Erkek arkadaşınıza falan hediye edebilirsiniz. Bakın böyle doğal taş falan. Bunlar ne kadar acaba?
Ha, şunlar mesela 300 TL'ymiş. Akikmiş. Taşına göre değişiyormuş fiyatları. Mesela şunlar herhalde amatist falan olsa gerek. Şöyle siyahlar var, daha sade. Günlük kullanabileceğiniz. Erkek arkadaşlarınıza hediye alabilirsiniz. Böyle tesbihler var, yüzükler var, doğal taş. Aa, bir arkadaşım şöyle kolyelerden arıyordu. Ezilmezsen burada. Aa, şöyle setler var bakın. Böyle setler yapmışlar. Bunlar da güzel. Şöyle düğüne müğüne takmalık. Böyle broş mu bunlar? Yok, küpeymiş. Bunlar küpe mesela. Şöyle kartallı yüzükler var. Erkek için de olabilir bakın. Erkek için olabilecek kuru kafalı yüzükler var şöyle. Tuğra gibi olanlardan var. Siyah mat var. Şu siyah mat olanlar ne kadar? Şu 150 TL'ymiş. Bakılabilir buraya arkadaşlar.
Ben de diyorum ki mesela ne zaman gelecek?
117.
Ben tanıdım.
117 numaralı tezgah.
Ben sizi takip ediyorum.
Beril Öke Gülen.
Beril Öke.
Aa, teşekkür ederim. Sizi çekeyim o zaman. Çekeyim mi? Sizi çekeyim mi? Göstereyim mi?
Efendim?
Göstereyim mi siz kamera?
Bu tarafta çek.
<laughs> Benim takipçimmiş hanımefendi. <laughs> İlk defa takipçimle karşılaşıyorum.
Evet, takip ediyorum. Nasılsınız?
<laughs> İyiyim, siz?
Allah'a şükür.
Nasıl gidiyor?
İzliyorum sizi ya.
Son anda geldim bugün, yetişemedim de işim vardı.
Yetişemediniz, geç kaldınız.
Evet. Sizin tezgahı da ilk kez çekiyorum galiba. Çok güzel ürünleriniz varmış. Şunlar falan ne kadar?
Onlar 250 lira çelik.
250 TL'ymiş, çelikmiş. Şöyle değişik ürünler var. Evet, sizde daha farklı ürünler var sanki.
Tasarımlar var. Şöyle seramikler var. Bunlar yine tasarımdır.
Seramikmiş bunlar.
Burası komple tasarım.
Tasarımmış.
Doğal taşlar var.
Bunlar da. Onlar da güzelmiş. Doğal taş.
Şöyle doğal taş takımlar var.
Aa, onlar ne kadar mesela öyle?
Pirinç üzerine kaplamadır bunlar. Mesela bilekliği 1200-1300 lira, küpeleri 500, yüzükleri 500-550 lira civarı.
Pirinç üzerine kaplama. 1200, 1300, 500-550 lira civarıymış.
Buralarda hepsinde fiyatlar yazar zaten.
Burada fiyatlar yazıyormuş.
İnci tasarımlar var.
Şöyle inci tasarımlar var. Bakın bayağı hoş yani. Bu tarz ürünleri seviyorsanız bakabilirsiniz. Şu da çok hoş.
Evet, şurası komple doğal taş.
Eyvah şarjım. Burası komple doğal taşmış. Böyle kolyeler aşağı yukarı mesela ne kadar?
Aşağı yukarı yani içerisinde doğal taşı ne kadar fazlaysa fiyat o kadar değişiyor. Ama şöyle göstereyim.
Mesela şu ikisi.
Mesela şu 500 lira.
Bu 500 TL'ymiş. Çok güzel. Çok iyi. Yazın elbiselerle harika olur.
Bunu böyle iç içe koyabiliyorsun.
Krem rengi düz bir elbisenin üzerine düşün mesela.
Evet.
Çok şık durur.
Burada incir takımlar var gene.
Hı hı. Bunlar aşağı yukarı 800 diyor mesela. Şu 800.
Ha, evet şu.
Hı hı.
Böylece inci setle beraber.
Ha, ucunda da kolyesiyle. Hı hı. Bunlar da çok hoş. Bakın şu. Çok iyi.
Onlar el yapımı yine dediğim gibi.
Şunlar da çok hoş.
Evet, doğal taş seramik 350 lira.
Bunlar aşağı yukarı ne kadar mesela şu? Bu 350 TL'ymiş aşağı yukarı.
Aynı aşağı yukarı aynı. Şunlar seramik olanlar biraz farklıdır. Onlar 400 lira.
Bunlar seramikmiş.
50 lira fark oluyor.
Bunlar 400 liraymış. Sizi peki Instagram'dan falan bulabiliyorlar mı? Şöyle markanın adı. Instagram'da var mısınız?
Onu da hemen göstereyim. Instagram'da aratıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Oradan sipariş verebiliyorlar mı?
Verebiliyorlar.
Tamam, süper.
Arka kısımda bilgiler de var zaten oradan.
Şöyle bilgileri buradan da ulaşabiliyorsunuz. Bazen çünkü şehir dışından, İzmir'den falan izleyenler var, Ankara'dan. Onlar sipariş vermek istiyor. Onlar için iyi olur. Şöyle küpeleri de çekeyim size. Değişik ürünleri var gerçekten. Siz Beşiktaş Pazarı'na geliyor muydunuz?
Gelmiyorum.
Gelmiyorsunuz. Burada mı bulabiliyorlar sizi?
Beşiktaş Pazarı'nda izlerken. Salı günü Kadıköy, çarşamba günü Yeşilköy.
Dur sizi çekeyim.
Salı günü Kadıköy, Salı Pazarı, Zabıtanın karşısı.
Salı günü Kadıköy. Hı hı. Tamam.
Çarşamba günü Yeşilköy, 5.
Zabıtanın karşısı. Hı hı. Çarşamba Yeşilköy, 5.
Sokak, Otopark tarafı.
Sokak. Otopark tarafı.
Perşembe günü Ulus Sosyete Pazarı tam girişteyiz.
Perşembe Ulus. Ha, Ulus'a uzun süredir gelmiyorum. Geleyim oraya da çekerim oraya.
O kapandı, çok da güzel oldu. Oraya da uğraşın, evet.
Kapandı mı? Ortaköy'ü şey geçinceydi. Ne denir? Köprünün viyadüğün oradaydı. Şimdi orası değişti mi?
Şimdi değişti, tam yerine eşim daha net biliyor ama yine ben size bilgi veririm şeyden sonra, baktıktan sonra.
Ha, tamam o zaman. Tamam. Aa, Ulus Pazarı'na da uzun süredir gidemiyorum, soruyordunuz.
Burada el yapımı ürünler var. Yine farklı farklı insanlarla çalışıyoruz.
Ama evet, kravat çok güzelmiş.
Onlar tamamen kristal taşlı, 750 lira.
O kravat ne kadar mesela siyah? 750 şu siyah kravat.
Tamamen el işçiliği.
Gece çıkarken ödül törenlerine falan çok güzel olabilir.
Tabii tabii, gömleklerin içine, beyaz tişörtün üstüne bile çok güzel oluyor.
Aynen. Aynen. Beyaz tişörtün gibi beyaz gömleğin üzerine çok güzel olur.
Bunlar da mesela el işçiliği fularlar. Bunları istiyorsanız çukur gibi tamamen tasma yapabiliyorsunuz.
Hı hı. Hmm.
Veyahut da böyle kıyafetinize göre dolayabiliyorsunuz.
Evet. Ne kadardı?
Bunlar el işçiliği.
750 mi?
Hayır, bunlar 450.
Yok değil. Ha, 450.
Bunlar 450 lira.
450 böyle fular gibi boynunuza da dolayabiliyorsunuz.
Evet.
Çokur tasma kolye tarzında da boynunuza daraltabiliyor musunuz?
O yine el işçiliği.
Hı hı.
Bu yine doğal taşlı.
Doğal taş. Bunlar ne kadardı?
Bunlar klasik. Her yerde görebileceğiniz ürünler de var. Onları söylüyorum zaten.
Hı hı.
Bunları aşağı yukarı her çelik satan standta şunları görebilirsiniz.
Aha. Bunlar ne kadardı?
Ama göremeyeceğiniz ürünleri de söylüyorum. Onlar 300 lira.
Bunlar 300 TL.
Evet. Hı. Ama tasarım veya el işçiliğine girdiği zaman muhakkak 400 liranın üzeri oluyor kolye grubu.
Teşekkürler. Hmm, tamam.
Bunlar da o serinin kolye şeklinde çalışılmış hali. Bu çokludur.
Hmm. Bu çok satılıyormuş set halinde böyle.
Evet. Hı. Yazın ketenlerle.
Evet, dümdüz ketenlerle çok şık olur.
Evet.
Krem renk ketenlerin üzerine düşünebilirsiniz ya da siyah.
O şöyle.
Burada Chanel'in ürünleri var.
Şu ayrı bir set. Evet. Bu bunun içinde karışmış. O buranın böyle. Biraz önceki yeşilin beyazı.
Mesela turistler de daha çok böyle markalı ürünleri seviyor. Yunanistan'dan izleyicim var da o hep marka satın alıyor mesela.
Hı.
Evet. Bunlar ne kadardı? Yine 400 civarı mı?
Bunlar yine 400 lira, evet.
400 TL civarı. Tamam. Bunları da çekmiştik size galiba. Çektik mi? Şunlar çok güzelmiş.
Evet, onlar da o kolye gruplarının yani bileklik şekilde olanları.
Hmm. Hı hı.
Bunlar büyük şeyler.
Bunlar ne kadar dedik?
250 lira onlar.
250 TL'ymiş. Tamam. Başka göstermek istediğiniz bir şeyler?
250 lira. Başka yani
Marka ürünler mesela Arap turistler çok seviyor.
evet var. Çelik bölümü var.
Yurt dışında izleyicilerim için.
Marka olanlar var.
Bunlara ne kadar dedik bu tarafa?
Biraz daha üstü.
600 lira aşağı yukarı.
600 TL civarı.
Hepsinin üzerinde birer fiyat muhakkak vardır.
Yazıyormuş 600.
Evet.
Hı hı.
Yani ufak baktığınızda hemen böyle az çok fikir sahibi olursunuz.
Hı, tamam.
Altlarında yine çelikler
Hı hı.
var.
Çelik ürünler de var.
Tabii.
Çelik bileklikler. Yine şöyle yazın için güzel olabilecek ürünler. Burada Louis Vuitton logosu gibi olanlardan var.
Evet, Van Cleef serisi var. Burada yine yılbaşı bilekliği gibi, şans bilekliği gibi olanlar var.
J'adore yazıyor burada galiba. Ha, Dior'un. Hı hı. Ha, şans bilekliği. Hı hı.
Markazitten yapılmış ürünler var.
Hı hı.
Yani aşağı yukarı her segmentte her şeye uygun
Evet, var gerçekten. Şu charmlar ne kadar sizde?
işçiliği.
Charm bileklikler?
Onlar 250 idi, 300 oldu.
257 300 yapmışlar şimdi.
Evet, 250 idi, 300 oldu.
Hı hı.
Bunlar 500 lira, tamamen el yapımı bileklikler, deri seri.
Bunlar çok güzel, evet. 500 TL'ymiş. Deri seri.
Onların yine şöyle mankenin üzerinde kolye grupları vardır.
Hı hı.
Bakın yine deriden yapılıyor onlar da, el işçiliği.
Hı hı. Güzel. Onları en çok onları beğendim galiba.
Küpeler. Bunlar hep tasarım serisi diye geçer.
<laughs> Evet, güzelmiş. Tasarım serisi. Hı hı.
Aşağı yukarı hepsinin kolyesi vardır ama ayrı ayrı da alabiliyorlar müşteriler.
Tamam, süper.
Gibi gibi.
Bir de şunu gösterelim.
Tabii.
Taşlı sevenler için.
Bu da kristal.
Kristalmiş.
Bu 800 lira bilekliği.
800 TL bilekliği.
Bunların kolyeleri de oluyor.
Bir de kolyesi varmış. Takım olarak almak isterseniz.
Evet.
Bir de şöyle kalpli bir şey varmış şurada.
Kolyeler de var.
O da dikkatimi çekti.
Evet. Onları bulabilirler.
Bir de şöyle bir şey.
Şu seri çok seviliyor mesela.
Hı hı.
O arada kombin tamamlayıcı oluyor.
Bu çok seviliyormuş.
300 lira fiyat performans ürünü onlar.
300 TL. Hı, tamam.
Çelik değillerdir ama kombinde kullanılırlar.
Bir de şöyle bir şey var bakın.
Evet, orada bir tasarım kolye ucu var. Yine şu incili kolye tasarımdır.
Hı hı.
Onun küpesi de var.
Hmm. Bu ne kadardı? İncili sarkıntılı olan şu.
İncili olan mı? Ona hemen bakalım.
Aha.
Şurada fiyatı var. 1600.
1600 TL, tamam.
2600, evet.
<laughs> 2600, 2600'müş.
<laughs> 2600.
Bir de 100 TL'ye böyle çelik küpeler var. Her bütçeye uygun ürün var.
Evet, yine doğal taşlar var, evet.
Bakın 50 TL'ye de küpeler var böyle. Küçük.
Burada yine şu ikisi tasarımdır.
Şunlar var. Hı hı.
Bu biliyorsunuz Zara, hani söyleyebiliyor muyuz bilmiyorum ama onun muadili üründür bu.
Hı hı. Aha.
Ama bunlar ikisi el yapımı tasarım ürünüdür.
Süper. Ne kadar bu mesela?
Yani ürün 500 lira kolyeleri.
500. Aha.
Bu 400 lira. Arada 100 lira fark var. Her ürünü alırken muhakkak neyden yapılıyor, nasıl kullanılacak, her yerde görebilir misiniz?
Hı hı. 400-500 diyelim. Hı hı. Hı hı.
Yoksa tasarım üründe hepsinin bilgisini vererek satıyoruz ürünlerimizi.
Süpersiniz. Teşekkürler.
Ne aldığınızı biliyorsunuz yani standta.
Aha.
Şunlar da elmas montür şeklinde çalışılan bir seri.
Tamamdır. Hangisi? Bakalım.
Şunlar. Bunların diğer tarafta çok güzel küpeleri, yüzükleri de var.
Elmas montür şeklinde çalışılıyormuş.
Bunlar tamamen böyle elmas montür tekniği denilen teknikle çalışılıyor.
Hmm. Hı hı. Elmas montür tekniğiyle çalışılıyormuş. Gerçekçi duruyor yani o yüzden, değil mi?
Evet.
Elmas gibi parlıyor.
Özellikle küpeleri çok gerçekçi duruyor.
Hı hı. Teşekkürler.
Bir daha burayı gösteriyorum. Bir de şurayı çekeyim.
Burada da fiyat performans ürünleri var. Yaklaşık 100 lira, 150 lira olan gruplar.
Aynen. Hı hı. 150, 200, 100.
Çoğu kararmayan gruptur.
Ha, kararmayan grupmuş.
Evet, yani pirinç olanlar da var.
Şöyle çek.
Onları söylüyoruz. Mesela şu grup pirinç gündelikte kullanabilirsiniz diyoruz ama bu grupları suda da kullanabiliyorsunuz.
Hı hı. Alttakiler pirinç. Taşlı grup da var. Nikah düğünde de şöyle taşlı grupları tercih edebilirsiniz. Bakın şöyle. Hı hı. Tamamdır. Bir de şurayı çekeyim. Bunlar da küpeydi değil mi?
Hı hı.
Küpe. Hı hı.
Şöyle çıkartalım.
Şurada Chanel'in ürünleri var mesela. Şu değişikmiş. Bunu ilk defa gördüm sanki. Miu Miu var bakın. Güzelmiş, değişik ürünler var burada da.
Yani yaklaşık 300 liradan başlar.
Burası 300-600 arasıymış.
600 lira fiyat aralığı diyelim ortalama gruplar, o gösterdiğiniz gruplar.
Tamam. Hı hı.
Halka gruplarda 200-250 lirayla başlar.
Tamam. Süper.
Böyle çelikler devam ediyor. Her tablonun altında da böyle ekstradan yine bir şey vardır, stok vardır muhakkak.
Hı hı. Hmm. Ha, bir de altına da bakın yani arkadaşlar. Alttan da güzel şeyler çıkabilir. Orijinal ürünler var bayağı.
Evet, tabii. Ben başında olduğum zaman muhakkak alt kısmını da gösteriyorum.
Tamam.
Muadili devamı olan ürünler muhakkak altta oluyor.
Hı hı. Tamamdır. Bir de şu tarafı çekeyim. Burada daha sade alyans gibi modeller var galiba. Bunlar ne kadar aşağı yukarı?
Alyanslar 150 lira, tamamı çelik.
150 TL'ymiş.
Bunlar yine denizde, havuzda, duşta kullanılabiliyor.
Tamamı çelikmiş. Hmm.
Burada yine altlarında erkek bayan karışıktır.
Ha, erkek de kullanabilir. Bakın siyahlar var şöyle.
Evet. Hı hı.
Bunlar çelik miydi?
Şu seri de mesela çok güzel. Tabii mat çelik bunlar.
Mat çelik erkekler için güzel olabilir.
Tabii.
Şöyle yanar dönerli modeller var. Bakayım. Ben de şunun incesi gibi bir şey. Bunun daha incesi var mı?
Evet. Kalanların hepsi orada.
Hmm.
Yani orası bitmek üzere. Orası da fiyat performans grubu.
Hı hı.
Burada da bildiğiniz klasik markalar, hani geçirmeyeyim şimdi.
Hı hı. Evet, evet. Louis Vuitton'un logosu gibi olan modeller var.
Onlar, evet. Aha.
Chanel'in gibi. Şöyle kalpli var.
Burada yine taşlı böyle abiye model tarzı kalanlar var.
Hı hı. Hı hı.
Her şeyin devamı vardır veya farklı modeller varsa zaten boşaldıkça bir üst kısmı çıkartıyoruz müşterilerimiz görsün diye.
Hı hı. Evet. Tamamdır. Böyle tek taş gibi yüzükler de var bakın.
Evet. Burada da yine ortalama fiyatlar yazar yüzük gruplarında yine aşağı yukarı kalanlar.
Hı hı. 320 TL yazıyor. Şunlar Cartier'in modeli galiba değil mi?
Evet. Aha, evet.
Bu kaplanbaşı gibi olanlar Cartier'in.
Yüzükleri, evet. Burada da klasik yine Alyans grubunda şeyin G ile başlayan <laughs> markanın diyeyim.
Hı hı. Hı hı. <laughs> Gucci.
Ve klasik bizim bildiğimiz bileklik küpesi olan o meşhur markanın yüzükleri.
Ha, Cartier'in. Evet. Hı hı.
Ay çok isim vermeyeyim. Bilmiyorum YouTube'da sıkıntı oluyor mu ama.
Tamam olsun. Bir şey olmaz. Ben hep söylüyorum.
<laughs> Sizin düşündüğümden.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim. Şunun incesi gibi yok dediniz değil mi? Ben böyle
Evet, bir tane şöyle kaldı. Ya burası biterse muhakkak yenisi devamı gelir.
şunun gibi bir kolyem var da onunla daha ince bir şey istiyorum. Zarif bir şey istiyorum da daha ince.
Bunlarda mesela taşlılık fiyat performansı ya, bunlarda daha iyi taşlıklı ürünler de var.
Neyse bakarım olmaz. Hı hı.
Biz her segmentte getiriyoruz.
Hı hı.
O zaman fiyat bir tık daha yükseliyor.
Hı.
Daha sık taşlı oluyor.
Hı hı.
Montürü daha iyi oluyor.
Tamamdır. O zaman sizde bitireyim.
Her seri geliyor. Tamam.
Görüşmek üzere diyelim. El sağlayın. Kapatıyorum videoyu burada arkadaşlar. Ben de memnun oldum. Görüşmek üzere.